Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün şansımızı iki tane elmas yedi, iki tane de otuza katladan yana deniyoruz. Toplam yüz altmış T L verdik. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak. Şöyle kartlarımızı ayıralım. İlk otuza katla kartımızdan başlayalım. Yaklaş abi. Bonus kısmına bakalım. Yüzük, kolye ve at nalı. Bonus kısmı boş. Kazanan numaralar bir, otuz bir, otuz iki, dört ve kırk sekiz. İlk sayı otuz iki, evet. otuz ikimiz var. Bakalım ikramiyesine. otuz T L ikramiyesi var. Başka var mı? Ona bakalım. on bir, on yedi, on dört, yirmi altı, kırk, yirmi üç ve yirmi dört. Son sıraya bakalım. yirmi yedi, yirmi sekiz, sekiz ve altı. Evet. İlk kartımızdan otuz T L ikramiye geldi. Devamı gelsin diyoruz. Bir de elmas yediye bakalım. Bunda herhangi bir ikramiye var mı? Yukarıda ilk sıra semboller boş. İkinci sıra çarpı iki çarpı iki. Üçüncüsü gelir mi? Pasta işi bozdu. Boş. Üçüncü sıra semboller. Dördüncü sıra yedili. Bir yedi daha. Üçüncüsü evet. Üçlü yedi geldi. Bakalım ikramiyesine. elli T L amorti. Beşinci sıra boş. Altıncı sıra iki yedili nar işi bozdu. Boş. Yedinci sıra semboller. Sekizinci sıra yine semboller. Evet. Bonus kısmına bakalım. Tavşan, iki yüzlükte kolye. Buradan da zar geldi. Evet. elli T L ikramiyesi var. Elmas yedi ilk kartımızın. İkinci elmas yediye bakalım. Bunda herhangi bir ikramiye var mı? Çarpı iki çarpı iki kart işi bozdu. İlk sıra boş. İkinci sıra semboller. Üçüncü sıra yine semboller. Dördüncü sırada var mı bir şey? Semboller boş. Beşinci sıra boş. Altıncı sıra iki çarpı iki kasa işi bozdu. Yedinci sıra semboller boş. Son sıra iki yedili, evet. Üçüncüsü gelir mi? Üçüncüsü maalesef zar. Bu da boş. Bonuslara bakalım. Pasta, atnalı ve kart. Evet, bu kartımız boş. Herhangi bir ikramiye yok.
Artık son kartımız otuza katla. Bakalım bunda herhangi bir ikramiye var mı? Bonus kısmı yüzük, atnalı ve taç. Bonus kısmı boş. Kazanan numaralar kırk üç, kırk yedi, dokuz, otuz dokuz ve on sekiz numaralarımız. İlk sayı kırk iki. Yukarıda kırk üç var. Bir sayıyla kaçtı. yirmi beş, kırk altı, kırk beş. İlk sıra boş. İkinci sıra otuz altı, yirmi bir, yirmi iki, sekiz, dokuz var yukarıda. on yedi, dört, kırk dört, kırk yedi. Evet, kırk yedimiz var. Bakalım ikramiyesine. otuz T L amorti. Evet, otuz T L bu kartımızdan ikramiye geldi. Şimdi otuz otuz altmış T L. otuza katladan çıkardık. elli T L'de elmas yediden toplamda yüz on T L ikramiye çıkardık. elli T L zararla bugünü böyle kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.